Sahi mi lan?
Ya siz ne sandınız ki?
Ne bileyim.
Vay Kadir, akşam direkt yatmışsın, göremedik lan yüzünü.
Yemekten sonra ağırlık çöktü, ben de yattım.
Harcadın mı lan bütün paraları?
Bitti gibi bir şey.
Bitti mi? Nasıl biter lan para?
Ya zaten topu topu iki bin beş yüz lira çıktı. E üçe böl. Üstümüze başımıza bir şeyler aldık. Bir de akşam yemek parası.
Ulan Kadir, ne istedin lan hayallerimden?
Kobra, kahvaltını etsene lan.
Üzüldü vallahi.
E ama ben bir şey yapmadım ki. Kendi kendine kafasında bir şeyler kurdu.
Ben çıkıyorum.
Sen nereye be?
Levent'e uğrayıp anahtarımı alacağım. Evde birkaç eşyamı unuttum.
İyi hadi. Ben de şunları kaldırayım.
Bunlar da sizin. Bana aldığınız eşyalar vardı ya, param olunca öderim demiştim.
Koy onu cebine. Ben istemiyorum para.
Ya ama...
Konu kapanmıştır. İtiraz istemiyorum.
Ne oldu? Çok mu kötü durum?
Kötü tabii. Bak ne durumdayım.
L, L, B.
Ha oradan anla işte.
Ya Kobra, boş ver. Rahat ol biraz.
Söylemesi kolay. Balçiçeğe sahne yasağı koydum, bak ne hale geldik. Her şey senin yüzünden oldu oğlum.
Kobra, sen zeki adamsın. Bulursun bir yolunu.
Öf.
Amma sıktın kendini be Kobra.
Ya çiçeğim kolay değil. Bütün evin yükü üzerimde yani.
İyi tamam da kendini yedin bitirdin. Bak bana dikiş işi geldi bugün. Ben de oradan üç beş kuruş kazanıyorum.
Aslında benim bu konuda bir fikrim var.
Hı.
Gülnaz'ın diktiği kıyafetleri gördüm. Hepsi birbirinden güzel.
Vallahi mı kız?
Çok ciddiyim. Piyasadaki pahalı markalardan bile daha güzeller.
<laughs>
Bence bu iş mahalleyle sınırlı kalmamalı. Daha da geliştirmeliyiz.
Anam.
İyi de böyle bir iş için para gerekmiyor mu?
E kredi alırız. Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı diye bir yer var. Oraya başvururuz.
Duydun mu kız Kobrettin? Ticarete atılıyorum.
Duydum. Ama benim aklıma yatmadı.
Niye yatmadı be?
Çünkü bu ticaret çiçeğim kolay değil yani. Hem sen...
Ben ne?
Yani anlamazsın diyorum bu işlerden.
Hadi be oradan. Anlamazmışım. Öğrenen nasıl öğrendi? Anasının karnında mı öğrendi? Anlat bakayım Sayma Hanımcığım neymiş?
Aldığımız krediyle güzel bir yerde bir butik açıyoruz.
Hı.
İkimiz çekip çeviriyoruz.
Hı. <laughs>
Yok ya. Ben ne yapacağım o arada?
Sen çocuğa bakacaksın. <laughs>